Herkese merhabalar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar kapımıza bırakılan sihirli bebekler vardı hatırlarsanız. E, bayağı bir bölümünü çektik bunların. Ve bunu kapımıza bırakan bir siyahlı kadın vardı. Hepiniz hatırlıyorsunuzdur değil mi arkadaşlar siyahlı kadını? Şimdi e, bazı videolarda e, altlara yazılan yorumlar vardı. Herkes Zeynep'ten şüpheleniyordu. O siyahlı kadın kesinlikle Zeynep abladır diyordunuz. E, ben de bunlara inanmıyordum ama şu birkaç gündür arkadaşlar artık Zeynep'ten ciddi anlamda şüphelenmeye başladım. Bazı arkadaşlar yorumlara e, sorular yazmıştı. Ben de o soruların hepsini topladım arkadaşlar. Bir bütün olarak tam elimde on iki tane soru var. E, Zeynep'i de arkadaşlar yalan makinesine bağladık değil mi Yağmur?
Evet.
Birazdan göstereceğiz. Yanına gideceğiz arkadaşlar. E, yalnız sizden bir şey istiyorum arkadaşlar. Bu çekeceğimiz videonun trendlere girebilmesi için arkadaşlar yorumlarınızı lütfen büyük harflerle yazın, olur mu? Yağmur hazır mısın? Gidelim annenin yanına.
Hazırım.
Arkadaşlardan bir like alalım mı? Ne diyorsun?
Alalım like'lar gelsin.
Evet arkadaşlar, hepinizden bir like alalım. En fazla bir saniyenizi alıyor değil mi Yağmur?
Evet, en fazla bir saniye.
Fazla, ya fazla zamanlarını almıyor. Evet arkadaşlar, herkes bir like attıysa hemen Zeynep'in yanına gidiyoruz. Evet Yağmur, gidelim mi? Ne diyorsun?
Gidelim.
Evet arkadaşlar, şimdi Zeynep'i bağladığımız yalan makinesinin yanına gidiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Zeynep'i şöyle yalan makinesine bağladık.
Bağladık, evet.
Evet, bilgisayarımızda da arkadaşlar bununla ilgili bir tane program var, onu indirdik. Yağmur, Yağmur sen bilgisayarın başında olacaksın, tamam mı?
Ben şimdi bilgisayarın başına geçeceğim. Tamam.
Şimdi bir saniye. Annenin kollarına yanlış şeyleri bağladık. Parmaklarına şeyleri bağlayacağız. Şu çipleri bağlayacağız. Kafasına bağlayacağız sonra. Yağmur bana yardım et kızım.
Tamam baba.
Zeynep.
Benden nasıl şüphelenirsin ya?
Ben şüphelenmiyorum. Arkadaşlar şüpheleniyor. Ben de bazı hareket...
Arkadaşlar ciddi misiniz ya?
Ama bak ben sana bir şey söyleyeyim. Bak şu gözlükten şüpheleniyorum mesela Zeynep.
Gözlüğümün nesinden gayet güzel işte.
Siyahlı kadında siyahlı kadında o gözlük vardı, tamam mı?
Yoktu canım.
E, siyahlı montun da var arkadaşın söyledikleri gibi, tamam mı? Şüphelerim var. Neyse birazdan sorular soracağım. Zaten yalan makinesinde göreceğiz.
Of. Ya çıkar şunları ya. Beni akşam akşam uğraştırdığın şeye bak ya.
Hayır.
Zeynep, sen kendine güveniyor musun? Siyahlı kadın değilim diyor musun?
Ya tabii ki de güveniyorum. O yüzden gerek yok diyorum böyle bir şeye yani. Bu ne, kafama bir şeyler taktın, buraya bir şeyler taktın, parmaklarıma bir şeyler taktın.
E tamam tamam bakalım. Bakalım yalan makinemiz ne diyecek bize? Yalan makinemiz ne diyecek? Tamam bekle, sinirlenme. Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi hazırlığa.
O ne?
Parmaklarını getir Zeynep şimdi. Dur pardon, bu kafaya. Kafaya olacak bu. Şöyle şuraya.
Allah'ım ya.
Bakalım arkadaşlar.
Bunlar bana zarar vermez değil mi Yüksel?
Yalan makinemizi göreceğiz arkadaşlar. Bakalım. Siyahlı kadın gerçekten Zeynep mi göreceğiz birazdan. Evet Zeynep, parmaklarını getir şimdi. Arkadaşlar şimdi parmaklarına da takıyoruz. Evet şimdi takıyoruz şunları. üç tane.
Canımı acıtma ya.
Şunu da şuraya takıyoruz. Evet arkadaşlar. Aa, şu çıktı, hemen yerine takmam lazım iyice. Şöyle yapalım da bir saniye.
Vallahi kalkıp gideceğim.
Zeynep ne diyorsun?
Vallahi kalkıp gideceğim şimdi ya. Yani bana bu kadar seneden sonra bana yaptığına bak ya.
Bakalım arkadaşlar. Neyse Zeynep, benim de şüphelerim var. Şimdi arkadaşlar Zeynep'e soruları soracağız. Yağmur bilgisayarın başına geçecek. Orada artık her şeyi gösterecek. Bakalım testimiz nasıl çıkacak. Evet Yağmur, hazır mısın?
Hazırım.
Zeynep sen hazır mısın?
Hazırım hazır.
İyi tamam. Sinirlisin ama yapacak bir şey yok. Ne yapalım Zeynep? Evet, birinci soruyla başlıyoruz Zeynep.
Tamam.
Birinci sorumuz arkadaşlar. Siyah giymeyi sever misin diye soruyoruz Zeynep'e.
Evet severim.
Evet. Severim dedi. Bakıyoruz beş saniye içerisinde doğru cevap veya yanlış cevap çıkacak karşımıza.
beş, dört, üç, iki, bir. Doğru söylüyor baba. Doğru söylüyor.
Doğru mu söylüyor?
Doğru söylüyorum evet.
Wow, arkadaşlar gayet iyi gidiyoruz o zaman. Şüphelenmekte haklısınız galiba. Dur bakalım. Evet, ikinci sorumuz gelsin o zaman. İkinci soru arkadaşlar, küçükken oyuncak bebeklerle aran nasıldı diye soruyoruz. Hadi bakalım.
İyiydi, iyiydi.
Evet.
beş, dört, üç, iki, bir. Yanlış.
Yanlış mı?
Yanlış.
Arkadaşlar yanlış çıktı bak. Zeynep duyuyor musun bak.
Yok yok bir sıkıntı var bu makinede.
Kesin ama test ettik Zeynep.
Sıkıntı var, yok yok sıkıntı var.
Test ettik biz bunu.
Yok.
Yanlış dedin neyse.
Benim bebeklerle aram çok iyiydi.
Ama yanlış çıktı Zeynep. Yalan mı söylüyor makine? Makine test etmedik mi seninle?
Tamam. Tamam tamam diğer soruya geç.
Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü soruyu soruyorum. Lanetli bebek efsanesini biliyor musun?
Hayır bilmiyorum.
beş, dört, üç, iki, bir. Yanlış.
Yanlış mı?
Yanlış mı?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Zeynep yanlış mı söyleyecek makine?
Bilmiyorum Yüksel.
Makinemizi test ettik, doğruyu söylüyor Zeynep.
Ben bilmiyorum lanetli bebek falan. Ben bilmem makineyi.
Arkadaşlar takdiri size bırakıyorum artık.
Ben bilmem makine falan. Ben bilmiyorum lanetli bebek.
Neyse Zeynep, sıra dördüncü soruya geldi. Bu yaşına kadar hiç kimseye evlilik teklif ettin mi?
Hayır etmedim.
beş, beş, dört,
Arkadaşlar bu nasıl bir soru Allah'ını seversen ya?
Etmedim.
üç, iki, bir. Yanlış.
Ne? Yanlış mı?
Yanlış. Yanlış değil. Doğru etmedim kimseye ben ya.
Arkadaşlar ne oluyor ya?
Ne ne oluyor? Ne oldu?
Zeynep.
Ne oldu?
Kızım anlamadım ben şimdi ya.
Neyi anlamadın ya? Etmedim kimseye ben.
Neyse.
Ne oldu? Bir şey mi geldi aklına? Hayırdır?
Zeynep bilmiyorum yani, şüphelerim gitgide şu olmaya başladı şimdi.
Ne bilmiyorum.
Arkadaşlar vallahi bilmiyorum. Makine gerçekten doğruyu söylüyor yani.
Yok yok ya Yüksel ne evlenmesi ne teklifi.
Zeynep bu makineyi biz test ettik. Lütfen bu konu üzerinde konuşmak istemiyorum artık.
Of strese girdim, çıkar şunları ya.
Zeynep.
Çıkar çıkar, ben devam etmek istemiyorum.
Dur bir dakika, dur dur dur. Hayır kesinlikle.
Çıkarır mısın Yüksel?
on iki tane sorumuz var Zeynep.
Öf.
Ne oldu? Niye sinirleniyorsun Zeynep?
Ya strese girdim, bu ne ya? Ben gayet normal doğa, Doğru cevapları söylüyorum.
Dur dur dur. Çıkacak şimdi.
Makineye inanıyorsun bana inanacağını ya.
Makineye inanacağım tabii ki Zeynep. Test ettik biz onu. Aa Zeynep bir saniye, biz şimdi videodan önce bazı soruları sormadık mı?
Hala test ettik diyor ya. Evet sorduk.
Doğru çıkmadı mı onlar?
Çıktı.
E şimdi niye peki yanlış çıkıyorsun?
Ama belki birkaç şeyden sonra yanlış cevap veriyor.
Zeynep susar mısın lütfen? Beşinci soruya geliyoruz arkadaşlar. Akşamları gözlük takmayı sever misin? Hadi bakalım.
Hayır sevmem.
Bu ne peki Zeynep?
Ya ben onu şey aşağı inerken elime geldi ya.
beş, dört, üç, iki, bir yanlış.
Ne oluyor Zeynep?
Hayır ben bunu yukarıda buldum da kut...
Yalan mı söylüyor şimdi? Bunda mı yalan söylüyor? Bak gözlük görüyorsun.
Ya yalan. Ben bunu kutusuna koymak için yukarıdan aşağı inerken getirdim, elimde düşmesin diye koydum oraya.
Arkadaşlar şimdi bakın. Gerçekten ben de Zeynep'ten şüpheleniyorum. Niye diye soracak olursanız.
Of çıkar şunları ya. Çıkar, konuşma konuşma, tamam konuşmanı istemiyorum.
Şimdi arkadaşlar biz bazen akşamları dışarı çıktığımızda Zeynep güneş gözlüğünü yanına alıyor.
Ne zaman aldım ya? Ne zaman aldım?
Alıyorsun Zeynep, alıyorsun. Bunu çoğu kez yakaladım arkadaşlar. Güneş gözlüğünü ne yapacağım dediğimde de hiç aksesuar olarak kalsın diyordu. Yalan mı Zeynep? Makine doğru söylüyor.
Hatırlamıyorum. Ben öyle bir şey hatırlamıyorum.
Arkadaşlar makine kesinlikle doğruyu söylüyor. Şüphelerim gitgide artmaya başladı şimdi.
Ben öyle bir şey hatırlamıyorum Yüksel. İftira atma bana.
Altıncı soruya geliyoruz şimdi. İzinsiz hiçbir eve girdin mi?
Hayır girmedim. Niye gireyim başkasının evine ya?
beş, dört, üç, iki, bir yanlış.
Göreceksin. Bu da mı yanlış ya?
Zeynep yanlış çıktı işte.
Yanlış.
Demek ki girmişsin Zeynep.
Ne alakası var? Ben ev ev dolaşıp milletin evine mi giriyorum ya? Ne diyorsun sen ya?
Bilmiyorum Zeynep.
Yüksel çıkar şunları. Çıkar, ben bak şey yapamıyorum.
Gerçekten arkadaşlar. Dur bir dakika, dur bir dakika Zeynep.
Çıkar hadi.
Bırakır mısın?
Çıkar çıkar şunları.
Test ediyoruz. Dur bir dakika Zeynep ya. Niye sinirleniyorsun sen böyle? Demek ki girmişsin.
Kimin evine gireceğim ya? Saçma saçma konuşma ya.
Ne bileyim belki akrabanın veya ne bileyim annenin evine mi girdin? Nereye girdin bilmiyorum yani Zeynep.
Ter bastı bana Yüksel, çıkar şunu. Bence terledim ya, o yüzden şey yapıyor.
Arkadaşlar şüphelenmekte haklısınız galiba, bilmiyorum Zeynep.
Yanlış cevaplar veriyor bu. Ya ne saçmalıyorsun ya? Bak terlediğim için bunun sensörü herhalde şey oldu Yüksel. Yanlış cevaplar verip duruyor.
Yok yok bir şey olmadı. Gayet iyi çalışıyor Zeynep. Her şey takılı şu an. Gayet iyi gidiyoruz. Yağmur bir sorun var mı orada?
Bence kesinlikle şey bir su bir su verir
Ee, yok.
Yok değil mi kızım?
misin bana Yüksel?
Yok.
Yüksel boğazım kurudu, bana bir su getir şuradan. Suyumu getirir misin?
Tamam su getireyim dur.
Şurada şurada benim suyum. Ağacın altında.
Al suyu al.
Getir.
Böyle mi içeceksin Zeynep? Dur bardak getireyim bari.
Evet. Yok yok ben şişeyi bitirmem lazım ya, böyle içiyorum. Dilim damağım kurudu ya.
Zeynep işte soruları bilmiyorum ne yapacağız böyle ya.
Strese soktun beni.
Bugüne kadar demek ki benimle oynayan sendin Zeynep.
Ya ne saçmalıyorsun sen ya?
Bebekleri bırakıp bırakıp gidiyordun demek ki.
E bebeği bırakacağım ya. Yüksel delirtme beni ya.
Ver ver. Devam ediyoruz şimdi.
Bak ben sana söyleyeyim, ben terlediğim için bu sensör bozuldu bence.
Zeynep altı tane soru sordum sana.
Parmaklarım da terledi.
Altısını gördük nasıl cevaplar çıktı değil mi arkadaşlar? Evet yedinci soruya geçiyorum şimdi.
Ay strese girdim.
Angela var, Angela biliyorsun değil mi? Onu tanıyor musun sen?
Angela.
Evet. Tanıyor musun?
Angela.
İyi düşün bak Zeynep. Az bir sorun kaldı ona göre. Fazla bir soracağım soru kalmadı.
Bu kaçıncı soru ya?
Yedinci soru.
beş,
Allah Allah, yedi tane soru mu cevapladık ya?
Angela'yı tanıyor musun diyorlar. Arkadaşlar öyle bir soru sordular sana.
Tanımıyorum ben Angela kim ya? Angela diye bir arkadaşım yok ki benim.
beş, dört, üç, iki, bir yanlış.
Angela kim?
Zeynep,
Ya Angela kim Yüksel? Ben tanımıyorum Angela. Sen hiç gördün mü benim Angela diye birisiyle konuştuğumu?
Zeynep demek ki tanıyor musun? Zeynep bir tane uygulama var ya şeyde, telefonda kedi.
Ha, kedi Angela, onu da tanımıyorum. Ben nereden bileyim ya? Kedi Angela Angela.
İyi de yalan makinesi öyle demiyor Zeynep.
Diğer soruyu sor. Diğer soruyu sor.
Sihirli yüzüklere inanır mısın diyor arkadaşlar.
İnanırım, inanırım.
beş, dört, üç, iki, bir doğru.
Bu da bence.
Bak.
Doğru çıktı.
Doğru.
Sihirli yüzüklere inanıyormuş arkadaşlar.
İnanıyorum yani.
Bu da bir şüphe yani değil mi arkadaşlar?
Niye bir şüphe ya? O da mı şüphe? Doğru çıkıyor bir hal, yanlış çıkıyor bir hal ya.
Evet.
Yüksel sen bilmiyorum aklında neler var ya.
Zeynep bak kaç tane soru sordum sana, kaçı doğru çıktı burada ya. Hep yanlış söylüyorsun Zeynep, yalan söylüyorsun bize ya.
Ya yalan söylemiyorum Yüksel ya.
Dokuzuncu soruyu soruyorum şimdi. Hazır mısın?
Hazırım.
İyi misin?
İyiyim.
Kapşonlu siyah montun var mı?
Var, var, var,
Hayda, onun yerine.
beş, dört, üç, iki, bir doğru.
var.
Var arkadaşlar.
Doğru mu çıktı?
Gerçekten de var yani.
Ne var, ben giyiyorum, seviyorum.
Siyah gözlük, siyah mont.
Niye senin yok mu hiç siyah kıyafetin?
Zeynep siyah montum yok ama.
E tam siyah kıyafetim var, ben seviyorum. Zayıf gösteriyor diye giyiyorum ya.
Vallahi Zeynep.
Zayıf gösteriyor diye giyiyorum ya.
Gerçekten arkadaşlar. Yani videoyu çok dikkatli izlemişsiniz. Gerçekten çok dikkatli izlemişsiniz. Benim de bazı şüphelerim vardı. Artık bunlar artık kesinleşmeye başladı.
Benden şüphelendin mi sen?
Zeynep bu soruları kağıda yazınca şüphelenmeye başlamıştım gerçekten.
Ay, Yüksel çıkar şunları kafamdan.
Şüphelerim de boşa gitmiyor yani Zeynep.
Çıkar bak, ben strese girdim.
Öyle cevaplar veriyorsun ki yani yalan makinesi seni gerçekten de şey çıkarıyor, haksız çıkarıyor.
Bence arızalı. Bunu nereden aldıysan ara, insanlara şey yapmasınlar, kandırmasınlar.
Hadi onuncu soruya geçiyoruz neyse.
Al.
Oyuncak bebeklerin yüzünü boyar mısın? onuncu sorumuz da buydu.
Hayır.
beş, dört, üç, iki, bir yanlış.
Bak demek ki boyuyor musun Zeynep? Oyuncak bebeklerin yüzünü niye boyuyordun Zeynep? Küçükken söyle bakayım.
Boyamadım, boyamadım.
Boyuyor musun ama Zeynep, yalan makinesi yalan mı atıyor ya?
Boyamadım. Boyamadım. Bak ben hala söylüyorum, şu firmayı ara.
Arkadaşlar
Paranı da iade etsinler. Seni kandırmışlar. Bu, bu arızalı.
hanginiz yalan makinesi? Sen mi yalan makinesi, bu mu yalan makinesi Zeynep? Allah'ını seversen ya.
Ben, ben doğruyu söylüyorum.
Arkadaşlar gerçekten bir sihirli bebek veya lanetli bebeği burada çekerken videoya Zeynep her zaman bir yirmi dakika arkadaşlar öncesinden kayboluyordu.
Benim sihirli bebeklerle hiç alakam yok.
Sonra yanıma geliyordu. Yani demek ki arkadaşlar şüphelenmekte haklıymışsınız bence. Zeynep hiç kusura bakma yani. Neyse on birinci soruya geliyoruz şimdi. Angela'ya sihirli yüzüğün yerini sen söyledin değil mi? He? Söyle bakayım. Söyledin mi söylemedin mi?
Hayır, ben söylemedim.
beş, dört, üç, iki, bir yanlış.
Hayır. Ya bu, ben Angela'yı tanımıyorum ki.
Görüyor musunuz arkadaşlar?
beş, dört, üç, iki, bir yanlış.
Ne oluyor ya, bu sayıp sayıp duruyor. Ya niye bu sayıp sayıp duruyor?
Baba tanıyor o. Tanıyor.
Zeynep yalan söylüyorsun işte ya.
Ya sen ne sayıp sayıp duruyorsun ya?
Arkadaşlar. Yalan söylüyor işte arkadaşlar. Görüyorsunuz makine yalan söylemez yani.
Of terledim Yüksel, terledim o yüzden o yüzden. Yüksel bak ben söylüyorum, şurası bozuldu bunun sensörü.
Artık arkadaşlar on ikinci soruyu da sorayım da artık kapatmak istiyorum. Gerçekten moralim bozdunuz ya.
Of.
Vallahi moralim bozuldu arkadaşlar yani ya. on ikinci soruyu soruyorum artık.
An
Son sorumuz, tamam mı?
Tamam.
Voodoo büyüsü yaptın mı?
Evet yaptım.
beş, dört, üç, iki, bir doğru.
Doğru mu?
Yani ben doğruyu söylediğim zaman doğru söylüyorum işte.
Arkadaşlar takdiri size bırakıyorum. Bakın şimdi.
Neyin takdirini Yüksel?
on iki tane soru sordum Zeynep'e. on iki sorudan arkadaşlar dört tanesine sadece doğru cevap verdi. sekiz tanesine de yanlış cevap verdi arkadaşlar.
Evet.
Yani aradaki farkı görüyorsunuz. Uçurumlar kadar fark var.
Ne diyorsun Yüksel?
Artık siyahlı kadın gerçekten de Zeynep demek ki.
Yok ben değilim ya.
beş, dört,
Yorumlara yazar mısınız?
Ya ne oluyor bu yine sayıyor ya.
üç, iki, bir. Yanlış sensin.
Ya
Arkadaşlar lütfen yorumlara siz de yazar mısınız?
ağzımı açmaya gelmiyor ya, delireceğim ya. Bu ne Yüksel?
Bilmiyorum Zeynep, bir dakika videoyu kapatacağım.
Vallahi bilmiyorum ben.
Arkadaşlar kanalımıza ilk defa gelenler lütfen kanalımıza abone olsunlar. Her gün attığımız videolardan haberdar olmak için de lütfen bildirim zilini açsınlar. Arkadaşlar ayrıca videomuzu beğendiyseniz de lütfen herkes bir kez like'a bassın. Like'a basmayan arkadaşlar varsa şu an basma şansları var. Lütfen kapatmadan önce herkes bir kez like'a bassın.
Of Yüksel çok başım ağrıdı.
Anne, bence senin korkudan başın ağrıdı biliyor musun?
He?
Bence de korkudan ağrıdı Zeynep.
Ne korkusu ya? Hayır korkudan ağrımadı başım.
beş, dört, üç, iki, bir.
Ya ne oluyor Yüksel, çıkar şunları ya.
Anne, korkudan.
Yanlış değil mi?
Evet, yanlış.
Yalan söylüyor.
Ya çıkar şunları, şunları çıkar çıkar.
Arkadaşlar sürekli yalan atmaya başladı Zeynep.
Of ya çıkar şunları Yüksel, vallahi ağlayacağım ya.
Videoyu kapatıyorum. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.